Merhaba dostlar, merhaba arkadaşlar. Herkese hayırlı akşamlar, hayırlı Ramazanlarınız olsun. Yavru Miro güvercinleri için yaptığımız çekilişi sonuçlu, sonuçlandırmanın zamanı vakti geldi. En çok kim istiyorsa, en çok kim hak ediyorsa ona çıksın dileklerimle. Arkadaşlar, inanın biz emeklerimizin karşılığını çok alamıyoruz. Şöyle ki bugüne kadar işte çekilişe katılanlar abone olsun, çekilişe katılanlar videoyu beğensin diyoruz. Çekilişe katılanlar videoyu mutlaka izlesin diyoruz. Ee, ve bugüne kadar korkuttuk bu şekilde. Hani e, bunları yapmazsanız, çekilişi kazanmış olsanız dahi hediyeleri alamazsınız diye. Ama bugüne kadar hiç uygulamadım ben bunları. Sırf sizi sıkmamak adına, sırf sizi üzmemek adına. Fakat arkadaşlar biz üzülüyoruz. Yani emeklerimiz heba oluyor. İleride bu işleri daha profesyonelce yapacağız. Şöyle ki abone olmayanlar, beğeni yapmayanlar, görüntülen, görüntülenmeyenler, görüntülenme yapmayanlar, izlemeyenler e, çekilişten çıkmış olsalar dahi hediyeyi kazanamayacaklar. Yani bize yazık oluyor. Emeklerimiz heba oluyor. Biz sözümüzün arkasında duruyoruz. Kanal tanıtımları yapıyoruz. Kanal tanıtımı yaptırdığımız insanlar da şikayetçi. Ya Birol abi, Birol kardeşim, Birol arkadaşım, işte biz kanal tanıtımı yaptırdık. E, fakat bir kısmı abone olduktan sonra çıktı. Yani bu aslında insanları aptal yerine koymaktır arkadaşlar. İnsanları aslında keriz yerine koymaktır. Direkt açıklamak gerekirse. Şöyle ki biz abonelik istiyoruz. Yani abonelik şartı istiyoruz. Videoya beğeni istiyoruz. Görüntülenme istiyoruz. Bunları istiyoruz. Ama çekiliş biter bitmez abonelikten çıkıp gitmek insanı aptal yerine koymaktır. Ee, yapmayın böyle arkadaşlar. Yani e, sizlere yakıştıra, yakışmaz bu hareketler. Abonelik sırtınızda sürekli taşıyacağınız bir taş değil, bir ağırlık değil arkadaşlar. Bildirim, o reklamını yaptığımız kanalın videolarına bakarsınız, kafanıza yatmazsa bildirim zilini açmazsınız. O arkadaşımız da video yayınladığı zaman size bildirim gelmez, olur biter. Yani aboneliğiniz devam eder. Size hiçbir yükü olmaz ama çekiliş bitene kadar abonelik olsun. Çekiliş bittikten sonra ya bana çıkmadı işte e, nalet olsun, Allah belasını versin deyip abonelikten çıkarsanız bu e, size yakışmaz arkadaşlar. Yanlış yapmış olursunuz. Terbiyesizlik yapmış olursunuz. Biz de enayi yerine koyulmuş oluruz. Keriz yerine koyulmuş oluruz. Böyle yapmayın arkadaşlar. Bakın, insanlar size en güzellerini layık görüyorlar. Teksas'tan Zekai kardeşim, Amerika Texas'tan Zekai kardeşim, bakın çekilişe bir takım çok güzel Miro attı. E yarın bir gün yine Mehmet Olcar abi ikinci Birol Karalı kanalında ikinci e, tanıtım, e, kanal tanıtımı için ikinci e, reklamını yapacağız. Çekilişini yapacağız. İki tane Sultan Papağanı çekilişi var bir iki gün içerisinde. Size en güzellerini ulaştırmaya çalışıyoruz. Size en layık olanlarını, size en yakışanlarını ulaştırmaya çalışıyoruz. Ama siz inanın bizi kırıyorsunuz arkadaşlar. Yapmayın böyle ya. Lütfen yapmayın ya. Yani abone olun. İstenilenleri yapın. Biz demiyoruz ki abone olduktan sonra ölünceye kadar bizi seyredeceksiniz demiyoruz. Kafanıza yatmazsa o kanal, bildirim butonunu, bildirim zilini açmazsanız olur biter arkadaşlar. Yani bu kadar basit. Ama çekiliş bittikten sonra abonelikten çıkıyorsanız hiç bizleri de takip etmenize gerek yok dostlar. Şimdi kendi çekilişimize girelim. Nerede çekiliş videomuz? Ya biz sözümüzün arkasında duruyoruz. Size en güzellerini, bu muydu? Evet, bu video. Şimdi videonun kritiklerine bakalım. Bakın arkadaşlar, yazık günah yani, başka bir şey değil. yedi bin altı yüz yetmiş sekiz görüntülenme, hemen hemen sekiz bin görüntülenme, beğeni oranı bin yedi yüz. Ki bu videoda Miro güvercin vereceğiz ha. Yani birçok insanın parayla parasının yetişmediği, parayla alamadığı güvercinleri vereceğiz. Bakıyoruz, bakın yorum sayısına bakıyoruz. bin dokuz yüz on sekiz, bin yedi yüz hemen hemen yakın. Çünkü birkaç hesaptan çekilişe katılanlar var. Şimdi ilk önce şurada kendi yorumumu ben sileyim. Bu, bu trafik yapmasın, sizlere uyarı babında yayınladığım yorumumu sileyim. Sil dedim bunu. Tekrar yenileyim sayfayı. Tekrar yeniledim. Arkadaşlar bakın bin dokuz yüz on yedi. Lan bu şey bin dokuz yüz on yedi şey değil mi ya? bin dokuz yüz on yedi neyin tarihiydi? Kafam karıştı. Maksimum sayı adedi bin dokuz yüz on sekiz. Kazanan şanslı adedi bir. Bakalım ekran görüntümüze.
Ya Allah ya Bismillah diyorum. En çok hak edene, en çok isteyene çıksın dileklerimle basıyorum arkadaşlar. İnşallah yakın bir sayı çıkar lan. sekiz yüz on dokuz çıktı. sekiz yüz on dokuzuncu kişi arkadaşlar. Videoyu mecburen kapatıyorum. Her yüzde, her yüzde bir e, bakacağız arkadaşlar kim her yüzüncü sayıda hangi arkadaşımız katılmış. yüz yüz sekiz yüz on dokuz sayısına ulaşacağız hep birlikte. Arkadaşlar yüzde Mustafa Can Karataş, yer Gölhisar Burdur Pazar Mahallesi Recep Tayyip Erdoğan Caddesi. Mustafa Can kardeşim olmadı bu sefer inşallah. İnşallah başka sefere. Yüzüncü arkadaşımız Mustafa Can'dı. Hemen şuraya yüz diyelim ve devam edelim arkadaşlar. iki yüzde buluşalım hep birlikte. Dostlar iki yüzüncü de sırada Onur Kral. Onur Kral Çayeli, Rize Çayeli çekilişe katılıyorum yazmış. Onur kardeşim olmadı bu sefer. İnşallah başka sefere. Benlik hiçbir şey yok dostlar. Arkadaşlarım benlik hiçbir şey yok. Aa bak burada da kim var? Yapamazsın de. Eren Üste İstanbul Pendik katılıyorum. Yapamazsın de kanalı arkadaşlar. Ya, lütfen yapamazsın de kanalına da e, bir göz atın derim. Bu arkadaşımız çılgın bir arkadaş. Ona yeter ki yapamazsın deyin. O gidiyor onu yapıyor. Kafayı sıyırmış, sıyrık bir arkadaş. Ben inanıyorum ki çok güzel videolar paylaşacak ileriki dönemlerde de. Yapamazsın de kanalına lütfen bakın, şansı varmış. Onun da reklamını yapmış olduk. Hep birlikte üç yüzde buluşalım arkadaşlar. Dostlar, üç yüzüncü üç yüzüncü sırada Arda Açıkgöz İzmir Tire inşallah bana çıkar katılıyorum. Arda kardeşim. Ha bak Arda kardeşim birden fazla e, farklı hesaplarla çekilişe katılmış. Ona kızacaktım az kala. Bir de arkadaşlar Allah rızası için ya, Allah rızası için böyle kıta kıta şehir şehir çekilişlere katılmayın. Bak bana gerçekten zor oluyor, işkence oluyor. Bakın Doğan Deringöl, Barış Deringöl, Kayseri Feyzi Çakmak. Bak Doğan Deringöl kardeşim gibi tek sıra yazamıyor musunuz arkadaşlar ya? Yani böyle şiir yazar gibi satır satır yazıyorsunuz. Ben sayfalarda çok gezinmek zorunda kalıyorum. Bana çok zor oluyor diyorum. Her seferinde uyarıyorum ama yardımcı olmuyorsunuz. Her hep birlikte dört yüzde buluşalım arkadaşlar.
Arkadaşlar arada değişik mesajları da <laughs> okuyalım. Katılıyorum. Tam ezan okunurken Allah'ın izniyle inşallah Sertaç Uzunoğlu Üsküdar İstanbul'da. Arkadaşlar bu böyle şeylere lütfen şeyleri karıştırmayın. Yani ezanı, Rahman şeyleri karıştırmayın. Bu yaptığımız kötü bir şey değil. Yaptığımız kumar değil. Yaptığımız e, kumar değil. Ücretsiz hediye çekilişi ama bir suçu günahı yok yaptığımızın. E, ama böyle ezanı, ezanı Muhammediye'yi falan karıştırmasak iyi olur arkadaşlar. Şurada bir de e, selam vereyim dedim. Burayı işaretledim. elli yedinci sırada, üç yüz elli yedinci sırada Can İvecan. Kayseri. Birol abi seni çok seviyorum. Can kardeşim ben de seni çok seviyorum. Öptüm seni. Mua. Delikanlım benim. Arkadaşlar biraz önce Yapamazsın de kanalın reklamını yapmıştık hatırlarsanız. Ya ben bir şu flash'ı kapatayım. Gözlerim alıyor çünkü. Kapa- kapatayım şurayı. Ee, baktım Eren Üste kanalı, e, Eren Üste kardeşim Yapamazsın de kanalı e, birden fazla e, çekilişe katılmış farklı hesaplarla. Burada da mesela Serengül Şahin Algan, Eren Üste İstanbul Pendik katılıyorum Birol abim yazmış. E, Yapamazsın de kanalı reklamı için e, bir kez daha çekiliş yapacağım arkadaşlar yakın bir zamanda. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Yani durumunuz, mevkini, mevkiniz ne olursa olsun, e, örnek veriyorum çok zenginsiniz değil mi? Kuşa veya kuşa ihtiyacınız yok. Ne bileyim veya kuş beslemiyorsunuz ama geliyorsunuz çekilişe katılıyorsunuz. E, farklı hesaplardan da çekilişe katılıyorsunuz. Eren kardeşim gibi, Eren Üste kardeşim gibi. Bu benim için çok kıymetli arkadaşlar. Yani gerçekten çok kıymetli. Neden biliyor musunuz? O arada benim değirmenim, benim çarkım dönüyor. Yani benim işim görülüyor. E, de, dolayısıyla Eren'i, Eren Üste'yi kardeşimi çok tebrik ediyorum. E, o buradan selamlarımı gönderiyorum. Allah razı olsun. Herkes Eren gibi olsa, herkes İstanbul'dan Alican Akçasu gibi olsa, Alican Akçasu e, kardeşimin de kanalı var. Güvercinci, profesyonel oyun kuşçusu. Daha şimdiye kadar gözüme çarpmadı. Mutlaka buralarda bir yerdedir veya atlamış da olabilirim. Yani bana böyle adamlar lazım arkadaşlar. Ben böyle adamları çok seviyorum. Çünkü kanala destek veriyorlar. Hep birlikte devam edelim. Burası yetmiş beşti. Hatta hızlı hızlı sayalım. Yüzü görelim burada. yetmiş altı, yetmiş yedi, yetmiş sekiz, yetmiş dokuz, seksen, seksen bir, seksen iki, seksen üç, seksen dört, seksen beş, seksen altı, seksen yedi, seksen sekiz, seksen dokuz, doksan, doksan bir, doksan iki, doksan üç, doksan dört, doksan beş, doksan altı, doksan yedi, doksan sekiz, doksan dokuz, yüz. Yani yüz dediğim ne arkadaşlar? yüz dediğim dört yüz. dört yüz, burası dört yüzüncü sıra. Kimmiş? Ben Hamit Ramazan çekiliş kat yazmış arkadaşımız. Hamit kardeşim olmadı bu sefer. Hep birlikte beş yüzde buluşalım. Arkadaşlar bakın. Bakın biraz önce Eren Üste ile alakalı e, konuşmuştum. Yani yapama, yapamazsın D kanalının sahibi bak Mertcan Eren Üste İstanbul Pendik katılıyorum yazmış. Farklı hesaptan hem abone olmuş kardeşim hem de çekilişe farklı hesaptan katılmış. Biraz önce söylediklerim inşallah şimdi pekişmiştir. Bana böyle adamlar lazım. Eren yakında kardeşim sana güzellik yapacağım. Senin kanalın için bir çekiliş patlatacağız. Sen gönlümü tekrardan kazandın, yeniden kazandın. Ya yeniden değil de tekrardan fethettin diyeyim gönlümü. Öyle söyleyeyim. Arkadaşlar videomuz bayağı uzun oluyor. beş yüzüncü sırada Murat Yıldız Pendik Esenyalı var arkadaşlar. Bakın e, Murat Yıldız farklı bir hesaptan Türkiye hesabından Murat Yıldız Pendik Esenyalı var. Bu kardeşimiz de yine şansını arttırmak için farklı hesaplardan çekilişe katılmış. Çok teşekkür ederim Murat. Esenyalı'ya selamlar. Şimdi hep birlikte altı yüzde buluşalım. Arkadaşlar altı yüzüncü sırada Efe Atıcı, At Yiğit Efe Soyad Atıcı, yer Kocaeli Başiskele Yeşil, Yeşilyurt Mahallesi. Efe kardeşim olmadı bu sefer. Şimdi hep birlikte yedi yüze gidelim arkadaşlar. Arkadaşlar buradan gözüme çarptı. E, çekilişi böyle manuel yapmamın faydaları da var. Kim katılıyor, kim katılmıyor görüyorum. Lale Karimova e, Serik Antalya'dan bu kardeşimi sürekli çekilişlere katılırken görüyorum. Şu anda beş yüz yirmi beşte Lale kardeşimin sıralaması. Buradan Lale kardeşime çok teşekkür ediyorum. Onunla tanışmak istiyorum. Müsaadenizle kalp atayım, yanıtla diyeyim. Kardeşim lütfen Instagram adresini yaz veya telefonunu. Sevgiler, saygılar.
Sevgiler, saygılar. Yanıtla. Bunu niçin yaptım? Çünkü camiamızda bayanların sayısı oldukça az. Amacım bayanların, kız çocuklarımızın, bayanların, teyzelerimizin, annelerimizin, kız kardeşlerimizin, bacılarımızın da güvercin e, hobisine daha çok meraklı olmalarını istiyorum arkadaşlar. Bununla alakalı ileriki dönemlerde bununla alakalı e, projelerde geliştirebilirim. Dostlar, yedi yüzüncü sırada Emirhan Erek var. İstanbul katılıyorum yazmış. Ee, hemen altında da Sefa Akil Gebze Kocaeli çıkmaz ama deniyoruz demiş. Öyle derseniz çıkmaz arkadaşlar. Sefa kardeşim, öyle negatif, negatif enerjiyle başlarsan çıkmaz. Ee, bir de şöyle bir şey var. Ee, bazı arkadaşlar şöyle mesajlar atıyor. Hep işte e, bu bölgeye çıkıyor diye. Arkadaşlar e, İstanbul genelde başı çekiyor. Peki İstanbul neden e, çekilişlerde öncelikli? Türkiye'nin nüfusunun yarısının İstanbul'da olduğu olabilir mi arkadaşlar? İstanbul'un her bir ilçesi birçok Anadolu ilinden büyük arkadaşlar. İstanbul Türkiye'nin yarısı demek. Dolayısıyla nüfus yoğunluğuyla alakalı bir şey. Hep birlikte sekiz yüzde buluşalım. Arkadaşlar, değerli kardeşlerim, sekiz yüzüncü sırada Resul Cömert Kocaeli Gebze var. Resul kardeşim olmadı. Ee, o bizim mahallemizin çocuğudur Resul. Ben tanımıyorum tabii ki. Aynı semtte yaşadığımız için. Kimdi bakalım arkadaşlar? sekiz yüz kaçtı? sekiz yüz on dokuz. Hemen canlı canlı sayalım arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. Burada arkadaşlar on dokuz Süleyman Zeytun İstanbul Tuzla. Hemen üstünde de Zeytinburnu var. Onur Altun. Onun üstünde de yine Mertcan Savaş Kocaeli Çayırova var. Kıl payı kaçırdı, kaçıran isimler bunlar. Hemen altında da yine Kocaeli İzmit var. Yine Kocaeli var. Tekirdağ var. Tuzla var. Bakalım Süleyman Zeytun ee, aynı hesaptan çekilişe katılmış mı? Bakın arkadaşlar, burada video gösteriyor mu? Aynen. Ee, bakın arkadaşlar, Emre Zeytun hesabıyla katılmış aynı arkadaşımız.
Emre Zeytun. Emre Zeytun. Burada Süleyman Zeytun var. Bakalım üst taraflara S harfli bir şey var mı? Bir yanlış var mı? Arkadaşlar üst taraflarda bir şey yok. Allah. Alta bakalım. Arkadaşlar bir şey göremedim ben. Bir şey göremedim. Bakın burada Muhammed Ali Pehlivan Kocaeli Çayırova var mesela. Çıkmıyor kardeşim. Yani çıkmadığı zaman da çıkmıyor. Ne yapalım yani? Benlik bir şey yok. Biz de burada emek veriyoruz. Bakın sekiz yüz on dokuz tane sayı saydık. Ahmet Yusuf baksana bir şuraya. Şş.
Efendim baba.
Bak gel bir gel. Gerçi beni ilgilendirmez de beni ilgilendiren Süleyman Zeytun hesabından e, birden fazla çekilişe katılıp katılmadı. Şurası nasıl olmuş Ahmet Yusuf? Bak Emre Zeytun, Emre Zeytun e, profil resimleri farklı.
Olabilir ki öyle. Aynı at olup renkleri farklı olabilir. Onu YouTube kendisi ayarlıyor.
Ne alakası var oğlum?
Yani bunlar aynı hesap değil.
Aynı hesap bu. Aynı değil değil mi?
Değil.
Emre Zeytun ama aynı duruyor şeyler.
Şimdi aynı olsalardı ikisi de mavi olurdu.
Aynen.
Mesela
Gerçi beni ilgilendirmez. Bu Süleyman Zeytun hesabı ilgilendirir. Süleyman kardeşim hayırlı uğurlu olsun. En kısa zamanda gel kuşlarını al. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Birol Karalı kanalında çekilişler devam ediyor. Sakın kanalı takip bırakmayın. Bizim gibi size sürekli maddi, manevi bir şeyler katmaya çalışan insanlara destek verin. Herkes Allah'a emanet olsun. Herkese sevgiler, saygılar. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.